Bebek işaret dilinin birçok faydası var ve ben uzun uzun bilimsel araştırmaların referanslarıyla kitabımda onları yazdım. Ama kısacası bebeğinizle kullanırsanız bebek işaret dilini, bebeğiniz daha az ağlar, daha çok kelime öğrenir, daha hızlı konuşmaya başlar ve daha yüksek IQ'su olur. Bebek işaret diline ne zaman başlamalıyım derseniz, bebeğiniz size bir şeyler anlatmaya çalışıyor mu? Yani ağlamadan bir şeyleri işaretliyor mu? Bunu istiyorum, şunu istiyorum diye. Öyle yapıyorsa başlayabilirsiniz. Ya da ne zaman bebeğinize bye bye öğretmeye çalışıyorsunuz, o da doğru bir zaman. Yani 5-6 aylıkken bebeğiniz zaten artık başlayacak kendisini bir şekilde ifade etmeye çalışmaya ve o zaman başlayabilirsiniz. Bebek işaret dilini nasıl öğretirim son sorusuna şöyle bir cevabım var. Aslında öğretmiyorsunuz. Yapmanız gereken tek şey kullandığınız kelimelerin eşliğinde işaretleri yapmak. Mesela ben Selin'i alırken yani biliyorum ne istediğini. Mama saati geldi. Süt mü istiyorsun kızım? Süt mü? Süt mü istiyorsun? Al biraz süt. İşte sana süt. Yani o işareti yapıyorsunuz ve hem işareti yapıyorsunuz ama tekrar tekrar da sözle de tabii söylemeniz lazım ki o sözü ve işareti çocuk birleştirsin beyninde. Ya da mesela aa bak bir ağaç, ağacı görüyor musun? Ya da kedi, ay ne kadar güzel bir kedi, kediye bak, kediye bak. Bu işareti çok kullanacaklardır eminim. İşaretler Amerika işaret dilinden alınmış işaretler. Yani o gerçek bir dil, Amerika işaret dili, işitme özürlülerin kullandıkları bir dil. Türkiye'de de Türk işaret dili var ama bebek işaret dili Amerika'da başladığı için ve Amerika işaret dili öğrenmek için birçok kaynak olduğu için ben kitabımda Amerika işaret dili örneklerini size gösterdim fotoğraflarla. Birkaç da Türk işaret dili örnekleri, Fenerbahçe, Galatasaray gibi birkaç örnek verdim.